Perkins A B motor. Şu külbüratöre basan valf bu. Bu valfin içinde yay var. Yayı aldık şu an. Yay gördüğünüz gibi on parça olmuş. Salih bir açsana mı? Yay,
Bir de burada var üç.
evet, yay tamamen üç parçaya bölünmüş. Bu
İç yay bu. Kapakçığı var orada.
bu kapakçık. Bu kapağın içine, şu oluğun içine yay geliyor. Bunun görevi
Burası arkada kalıyor. Burası iç taraf. Burası dış taraf.
tam iç taraf, tam bu dış taraf. Bu külbüratöre basıyor. Yani bu e, zayıf bastığı zaman sürekli yağ lambası yakıyor içinde. Yağlamayı yapamıyor. Çok yüksek devre çıkman lazım. Hele hele ısındığı zaman, yani bu Perkins A B motor. Bilginiz olsun. Bunu yükleyeceğiz. Siz de faydalanın. Yağla ilgili bir sorunuz varsa bu alt karteli söktüğünüz zaman yatakları kontrol edin. Şu filtre tıkanır, şunu kontrol edin. Yeni motorların, R G motorların, N M motorların biraz daha farklıdır. Bu A B motor, fındık motor diye geçer bu. Hani başka bir motorda bu yağlama sorunu olsa motor indirirsiniz ama Perkins'te bir şekilde gidiyor işte. Evet, yayı kırmışız. Kırılmış daha doğrusu. Ne zaman kırıldığı belli değil.